Ne bakıyorsunuz lan? Arı mı oynuyor burada?
Henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako. Kadam hadi. Kadam hadi. Kadam seya.
Aman yarabbi. Aman yarabbi. İnsansınız. En son bıraktığımda maymundunuz. Kim bilir ne kadardır baygındım. Bu devirde insana rastlamak çok zor. İnsan!
Muda ne?
Tamam. Dama ne ya?
Cerevende kanayı, kunga kulübitta. Yaca, murga tonga bebraya.
Baba baba cenaye.
Tua budana bekra, bekra yapatav yapaca. Cuara.
İpa kundara. Geri bak bakane.
Emi raba civere.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Kafa ne? Kafa ne? Kunta konti dahi nahu.
Hayır abi, olur mu öyle şey?
Asikone.
Abi en son söylediği yazmadı. Yanlış bir şey söylemiş olmasın bak.
Bak delikanlı. Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu, güzel laf bu. Gel.
Tamam da.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bilmiyorum ama biz bela istemiyoruz.
Babacığım ben başka zaman diliminden geliyorum gerçekten. Aylardır buralarda sürünüyorum. Şu anda paralel evrende yaklaşık 6 dakika geçmiştir. Eğer birlik olursak...
Ne birliği lan? Aragonların adamı mısın sen?
Ha, alakası yok. Arif Halı Kilim Travel. Bak kartım olaydı yanımda. Bak sakız var.
Kaldır şunu ortadan, kaldır.
Araganlı bu belli. Ağzımızdan laf almaya çalışıyor.
Hanımefendi de taşmış ha. Devirden dolayı galiba taş devri.
Konuşma lan. Kızım o benim.
Güzel. Ahlaki sistem oturmuş, kıskanma var. Çok iyi bir şey bu.
Eşek.
Teknoloji ne durumda? Ateş bulundu mu?
Git buradan hadi git.
Ne gideceğim ya? Ver ışık hızını gideyim.
Sen belanı arıyorsun. Kılından belli. Git hadi.
Aroganlar geliyor.
Bak yabancı. Al şunu, sus ve konuşma.
Bu ne biçim kürk lan, tadımlık? Güzellerinden yok mu?
Dayı ateş bulunmadıysa ateş var ha.
Ay
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Hazır mı? Mallar hazır mı? Aletleri de alayım. Bu aletlerle başka bir şey yapılmadı değil mi?
Hayır karga.
Sağa sola mağaralara resimler çiziyormuşsunuz öyle mi?
Yok öyle bir şey karga.
Av aletleri yapılıyormuş, mızrak falan.
Sadece meyve topluyoruz.
Toplamayın ulan! Düşenlerden yiyin.
Köyü mahvettiniz. Çocuklar aç. Ateş bile yaktırmıyorsunuz. Mağaralarda soğuktan ölecekler.
Değil mi? Şu maymun suratlı kızına söyle fazla gevezelik yapmasın. Dili 42 numara olmuş. Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun, hizmet edin.
Biz köle değiliz. Biz de aroganlar kadar insanız. Kafana iki tane tüy diktin adam mı oldun? Kuş kafa.
Taşo, sustur şunu.
Ne yapayım? Bağırayım mı? Konuşma kadın!
Vursana. Vursana hadi, elin mi kirlenir? Vur hadi.
Ya bağırma da.
Vur bakalım. Vur.
Bağırma.
Vur.
Bunlar ne ihtiyar? Yeniyor mu bunlar?
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Karga, taş kolları alalım, gün batımına kalmayalım.
Sen. Sen. Ve sen.
Ben bu devrin adamı değilim abi.
Anlamadım.
Başka zaman diliminden geliyorum ben. Beni alma, bunu al.
Ben deminden beri ne anlatıyorum ulan?
Alet edevat yasak demiyor muyum?
Diyorsun yarım saattir anlatıyorsun.
O ne lan o?
Çakma Rolex ama birebir hiç anlaşılmaz.
Bu köyden değil karga. Biz de tanımıyoruz.
Bu köyden olsam ne olacak lan? Ha? Bu köyden olsam ne olacak?
Yapmayın.
Hayır ne olacak köyden olsam?
Yapmayın. Bari milletin içinde yapmayın ya.
Hayır bu köyden olsam ne olacak abiciğim? Ayıp.
Bidi.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya. Bak, bak kolum gitti şu an bak. Ah, bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl? Güzel bağla da düşmeyelim yeğenim.
Yürü. Akıllı olun. En ufak medeniyet alayınızı yakarım.
Kirpi kafa.
Yine gelin ha toprağım. Ya beni ne zaman bağladınız kardeşim ya? Ya bu nasıl bir kader, bağlayan götürüyor ya. Şş, kardeş. Ya kaptan bir yerde durulmayacak mı? Bu nedir ya?
Durmak yok, durmak yok. Önüne bak.
Ah, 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 kolum.
Taşo. Taşo biraz dikkatli olsana.
Kolu kırılmış.
Çok yazık oldu. Neyse. Gökler verdi, gökler aldı. Hemen defin işlemlerine başlayalım. Bir de şuradan birkaç parça kaya getir. Kayaoğlu Taşo'yu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ne yapıyorlar ya? Gömüyorlar mı?
Nur içinde yat.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak ulan, senin ellerin bağlı değil miydi?
Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açılın Allah aşkına ya. Açılın abi. Açıl.
Ne yapalım, kolu kırıldı.
Ya ne kırılması? Dur abi, onun ilacı bende ya. Delikanlı uzat bakayım.
Çok acıyor.
Ya acımaz, uzat sen, uzat. Oynat, oyna şöyle. Oynat. Bu, böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz zaten. Uzat. Bir yumurta olaydı sıvazlayaydım.
Al.
Bıldırcın.
Güzel. Hopa. Bunu sıvazla. Bir çubuk ver bana, çubuk ver.
Çok acıyor.
Ya acımaz anam, dur. Şey oldu tabii. Tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı eskisinden daha iyi olur. Taşo sen delikanlı adamsın. Bende kal. Bende kal, gitme. Ölmeyecek mi şimdi? Yok abi ne ölmesi ya. Eskisinden sağlam oldu. Süper oldu ya.
Geç ulan yerine büyücü.
Abi ben başka zaman diliminde.
Konuşma lan!
Allah Allah. Elimiz kolumuz bağlı bir şey de diyemiyoruz ya.
Taşkoları zulüm mağarasına götürün, ben geliyorum.
Birader elin nasıl?
İyi, sağ ol.
<laughs> Onu unutma, oradan bir hukukumuz var çünkü ha.
Yürü. Yürü.
Tamam.